Merhaba arkadaşlar, hepiniz web tasarımcıya hoş geldiniz. Bugün sizlere sıfır T L ChatGPT dördü nasıl kullanabilirsiniz bunu göstereceğim. ChatGPT dördü biliyorsunuz çıkardılar ama maalesef ki paraya sanırım aylık yirmi dolar gibi bir ücrete çıkarmışlardı. E, biz buna neden para verelim? Ama ben ChatGPT dördü kullanmak istiyorum diyorsanız kesinlikle sonuna kadar izleyin. Burada size dört tane ücretsiz yapay zeka aracı göstereceğim ve bunlarla <clears throat> ChatGPT dördü ücretsiz bir şekilde kullanabileceksiniz. Tabii ki de videoya geçmeden önce abone değilseniz abone <clears throat> olun ve eğer videoyu beğenirseniz beğenme tuşuna da basmayı unutmayın. Çok karışık bir cümle oldu. Neyse. Şimdi ilk önceki sitemiz po nokta com. Buraya <clears throat> giriyorum ve ben biraz önce bir deneme yaptım. Gmail hesabımla giriş yaptım ve bakın sol tarafta G P T dört seçeneğimiz mevcut. Bunda günde sadece bir kere yazabiliyoruz maalesef. Bir kereliğine kullanabilirsiniz ama farklı mail hesaplarıyla giriş yaparak sonsuzluk içinde bu ChatGPT dördü kullanabilirsiniz. İkinci yapay zeka aracımız Aura S H. Bunların hepsini zaten açıklama kısmına bırakacağım. Bakın buraya Aura S H yazdım ve buraya tıkladığım zaman önce Gmail hesabımla girişimi sağlıyorum. Bakın burada bana geldi ve bu tamamen ChatGPT dörtte çalışan bir sistem ve bunda bir sınırlama, kısıtlama, limit yok. Birincisinde vardı, bunda yok. Üçüncü seçenek Microsoft Bing. Microsoft Bing de ChatGPT dördü kendisine entegre eden sistem, ChatGPT dördü kullanıyor. Bunda da bir kısıtlama, bir e, limit yok. Bir diğer sitemiz şöyle Hugging Face. Buraya giriyorum. Bu da tamamen ChatGPT dördü sistemine kullanan bir yapay zeka aracı. Buradan da kullanabilirsiniz. Umarım sizler için faydalı olmuştur. Eğer videoyu beğendiyseniz abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Diğer eğitimlerde, diğer videolarda görüşmek üzere.